Arkadaşlar şu an em, saat on bire yirmi dokuz geçiyor, hatta on bir buçuk ve ben sırf sizler için saat on bir buçuk on bir buçuk ve hatta on bir buçuk oldu. on bir buçuk ve ben sizin için video ayarlıyorum. Yani bir like'ınızı atayım abi. Yemin bakın kanadım var. Şöyle göstereyim. sekiz Nisan Cuma bir buçuk on bir buçuk saat bildirimler falan. İnternet yok gerçi. İnternet çıkarmıştım. Kişi olmasın bakın. <laughs> Burada uyanma sınav var İngilizce diye. Öyle bir şey yapmıştım. Gördüğünüz gibi dünya saati İstanbul yirmi buçuk. Bak bakın. Yani lütfen Allah rızası için bir like'ınızı atın abi ya, lütfen ya. Bakın saat on bir buçuk ve ben hala video ayarlıyorum, lütfen. Bir emek karşılığı like alayım arkadaşlar, please, lütfen. Yalvarırım.